Adnan Hocam, malumunuz bir zamanlar küreselleşme çok konuşuluyordu. Artık bu kaçınılmaz bir sonuç ve bütün dünya bir köy haline gelecek deniyor. Onun üzerine de bütün sosyal bilimciler değerlendirmeler yapıyorlar. Zaten hayatın pratikleri de bunu gösteriyordu. Fakat şu anda evet, o manada dünya bir küçük köy haline geldi. İletişim çok hızlandı, her tarafa ulaşıyor. Ama şimdi tekrar buna rağmen, bu iç içeliğe rağmen sanki biraz daha kapanmaya veyahut da işte bazı grupların kendi içerisinde daha gettolaşmasına ve birbirlerinden kopmasına doğru bir süreç gözlenir oldu. Bu konuya katılır mısınız? Ne düşünüyorsunuz?
Eyvallah hocam, Rıdvan hocam, çok teşekkür ederim. Önemli bir konu. Bu konu zaten yani çok gündemde olan bir konu. Buradaki en önemli husus benim acizane kanaatim, küreselleşmenin insanlara ne getirip ne götürdüğü meselesini ele almak lazım. Tabii ekonomik anlamda küreselleşme meselesi başlı başına bir problem olarak görülüyor ve yani üreten ülkelerin, kapitalist ülkelerin bütün bir dünyayı hegemonyası altına almasını intac ediyor. O bambaşka bir şey. Sosyal alanda bakıldığında da en önemli husus, insanlar bir araya geliyorlar. Sosyalleşme daha başarılı, daha derin olduğu düşünülüyor. Ama bu böyle değil. İnsan sosyal bir varlıktır diyor Durkheim. Hakikaten öyle. O yüzden sosyal varlık olduğu için insanları ne yapıyorlar? Ceza olarak hapse atıyorlar. <laughs> Sosyallıktan koparıyorlar yani. Demek ki en büyük ceza insanları sosyal çevresinden, yani doğal fıtri çevresinden koparmak en büyük ceza oluyor. Şimdi modern dünya bize böyle bir ceza kesmiş Rıdvan Hocam. Yani bizi doğal kendi fıtri çevremizden koparıyor. Bu ne demek? Nasıl koparıyor? İnsanlar arasındaki ilişkiler, özellikle aile fertleri arasındaki ilişkiler olağanüstü derecede zayıflamış durumda. Müslümanlar biraz daha iyi diyebiliriz, hizmet biraz daha iyi diyebiliriz. Fakat mesela dışarı doğru baktığımızda Amerikan toplumlarında, Batı toplumlarında bunun çok daha derin olduğunu görüyoruz. Nedir derin olan şey nedir? İnsanların, fertler arasındaki ilişkinin fevkalade zayıflamış olması. Şimdi bu konuda çok önemli araştırmalar var. Bir tanesi Harvard Üniversitesi'nin bir araştırması, müthiş bir araştırma. Bu 720-750 zannederim. Rakamı çok hatırlamıyorum ama 700'ün üzerinde.
İnsanlarla bunları işte Harvard Üniversitesi 2. sınıfta başlıyorlar hayatlarını gözlemlemeye. İkiye ayırıyorlar. Bir, çok fakir mahallelerden erkekler seçiyorlar. 300 kadar, 350 kadar. İşte bir de Harvard Üniversitesi'nden ikiye geçmiş zengin ve böyle eğitimli ailelerin çocuklarını seçiyorlar ve bunların hayatını 75 yıl gözlüyorlar, gözlemliyorlar. Ve getirdikleri yani ulaştıkları netice şu: insanı mutlu eden şey nedir sorusuna cevap vermek istiyorlar. Verdikleri cevap diyorlar ki insanı mutlu eden şey, İngilizce söylemek lazımsa deep loving relationship. Yani insanlar arasında samimi, derin ve muhabbete dayalı ilişkiler. İnsanı mutlu eden şey budur diyorlar. Şimdi bunun ulaştığı bir başka netice var. Biraz daha acı bir netice tabiri caizse. Yalnızlık. Bugün Amerika'da her 5 kişiden biri yalnız yaşıyor. Ve bu yalnızlık insanı fiziki olarak da çok ağır bir şekilde etkiliyor. Mesela orada yine ilginç bulgular var, ilginç neticeler var. Bir tanesi diyor ki mesela yani fiziki acıları iki insan tahayyül edin. Biri ailesinde böyle topluluk içinde mutlu bir şekilde yaşıyor. Öbürü yalnız yaşıyor. Bu iki insanda fiziki bir acı, ne diyelim, eli kesildi mesela. İkisi aynı acıyı duymuyor diyor. Yalnız olan daha, daha fazla acı duyuyor diyor o araştırmada. Yine o araştırma diyor ki mesela bu tür ilişkiler, toplumsal ilişkiler insanın beyin yapısını, yani beyin sağlığını, daha doğrusu beyin sağlığını da koruyor diyor. Şimdi buradan meseleye baktığımızda hakikaten yani küreselleşme ne getirdi ne götürdü, hep iyilik mi getirdi? Bu mesele o kadar kolay bir mesele değil.
Hocam bu anlattığınız konu fiilen yaşıyoruz şu anda.
Evet.
Sağımızda, solumuzda, önümüzde, arkamızda bu bir var. Problemin seyircisi olmak veya problemin çözümüne aktif katılımcı olmak. Biraz buradan girsek.
Evet. Şimdi hocam sağ olun, Allah razı olsun. Şimdi bu tabii ki bu meseleyi düşünmemiz lazım ve nasıl çözeriz meselesini. Hoca Efendi'nin vefatından önce yaptığı ve ısrarla tekrarladığı bir fiilinden hareketle meseleyi yeniden ele almak isteriz. Nedir bu fiil? Hoca Efendi vefatından önce işte o kaldığı mekanda gezdirilirken, arabayla gezdirilirken oradaki evleri görüyor, güzel evler. Diyor ki bunlara çaya gidelim.
Şimdi tabii yanındakiler şaşırıyor yani. Ya öyle gidelim diyor yani. Çat kapı gidelim yani <laughs> tabiri caizse. Ondan sonra diyorlar hocam yani onlar evde olmayabilir, işte izin almak lazım. Hocaefendi tekrar ediyor bunu ama. Yani belki 10 kere tekrar ediyor. Gidelim çaylarını içelim diyor. Şimdi bu nedir yani? Hocaefendi niye ısrar ediyor? 10 kerenin üzerinde neden diyor ki hadi gidelim bunların çaylarını içelim? Bu mesele hakikaten tahlil edilmesi gereken bir mesele. Neden bunu söylüyor? Şimdi biz biraz kendi şeyimizde tahlil etmeye gayret edelim. Birincisi Hocaefendi komşuluk ilişkilerinin geliştirilmesini çok arzu ediyor. Özellikle buralarda komşuluk ilişkilerinin geliştirmesini arzu ediyor. Neden? Bir, bunu yeterli görmüyor. Yani hizmet insanları bu konuda Hoca Efendi'yi endişeye sevk etmeyecek bir konumda değiller. O yüzden ısrar ediyor. Peki niçin bunu talep ediyor? Niçin istiyor? Bunun birçok sebebi var ama en açık sebebi bence bu komşuluk ilişkilerinde insan insana baktığında, insan insana yüz yüze geldiğinde, efendim ziyaret ettiğinde bir Müslüman olarak senin şahsiyetini, karakterini, insani değerlerini komşun görecek, tanıyacak. Ve o yolla İslamiyet'i tanıyacak. Ve o yolla siz İslamiyet'i ona dolaylı olarak tebliğ etmiş olacaksınız. En önemli mesele, en önemli meselelerin bir tanesi bu. Hocaefendi bunu istiyor, bunu talep ediyor. Bir başka husus Rıdvan Hocam, bir başka husus. Şimdi bir endişe, neden bunu çok vurguluyor Hocaefendi? Çünkü endişe içinde. Neden endişe diyor peki? Neden endişe diyor? Eğer bana sorarsanız benim cevabım hizmetin içine kapanmasından endişe ediyor. Bu çok ciddi bir ne diyelim, çok ciddi bir ihtimal ve çok ciddi bir hizmetin içine kapanması Hoca Efendi'nin ve hizmetin Hoca Efendi'nin arzu ettiği bir şey değil. Aynı zamanda hizmetin de geleceği açısından çok da olumlu bir şey değil hocam.
Yani zaten kendi varlığını diyalogla inşa etmiş, açılımla inşa etmiş ve sürekli hep yeni yerlere, yeni ufuklara, yeni limanlara, yeni sahillere yelken açmış bir hareketin o dinamizmini kaybetmemesi. Peki hocam, tabii tarz ilişkilerin siz bir şeyler kendinize ait bazı değerleri verirken sizin dikkatinizden kaçan veya hayatınızda kaybolmuş başka değerleri de bulup hatırlayıp alma imkanı da var. Yani bu aslında karşılıklı bir alışveriş.
Elbette.
Yani biraz da belki de hani noktasına da
Evet. Şimdi bu önemli. Yani işte yani biz Biz tebliğ deyince maalesef tebliğ deyince doğrudan hani ne derler <laughs> kör gözüne parmağım gibi, yani işte ayet hadis okuyarak veyahut ne diyelim işte İslam dininden doğrudan bahsederek, buna kapalı dünya maalesef. Dünya buna kapalı. O yüzden çok farklı noktalar, çok farklı dolaylı noktalar bulmamız, dolaylı yollar bulmamız gerekiyor. Dolaylı yollar bulmamız gerekiyor. Şimdi bu şeyin içe kapanması meselesini biraz, biraz tahlil etmemiz lazım. Yani böyle bir ihtimal var mı? Evet var. Neden? Çünkü biz dindarlığımızı daha çok bizim gibi insanlarla birlikte olduğumuzda daha rahat yaşadığımızı düşünüyoruz. Diğer insanlarla beraber olduğumuzda dindarlığımızdan bir şeyler kaybettiğimizi düşünüyoruz. Bir şeyler kaybettiğimiz vehmine kapılıyoruz. Bakınız bugün Amerika'daki diğer Müslüman cemaatlere bakalım yani, değil mi? Onları gözlemleyelim. Benim gözlemlediğimde gördüğüm en net bir şey var. Nedir o? Bunlar insanlar yani mümkün bir kimlik endişesine düşmüşler. Kimlik endişesi. Acaba biz kimliğimizi burada nasıl olur da devam ettirebiliriz? O yüzden ne yapalım? Kapıları sıkı sıkı kapatalım. Gettolar oluşturalım. Kimseyi koymayalım bu gettolara ve burada mesut, mutlu bir şekilde yaşayalım. Ama hiç de öyle olmaz.
Tabii.
Hiç de öyle olmaz. Şimdi bakınız, yani mesela isim vermek doğru olmaz ama benim tanıdığım birkaç tane önemli insan var. Bunlar Amerikalı, beyaz ve bunlar Müslüman olmuşlar genç yaşlarda. Arapça öğrenmişler. İslami ilimler tahsil etmişler. Sonra tasavvufa girmişler. Sonra şeyh olmuşlar. Mesela iki tane şeyh tanıyorum. Onların mesela ben toplantılarına gittim. Gördüğüm mesele şu. Yani işte böyle yani Müslüman cemaatleri, yani işte Pakistan, Hindistan, işte Afrika, hatta Türkiye, buradan bu insanları almışlar etraflarına güzelce, bunlar tabiri caizse bir araya gelmiş ve bunlara daha derin bir İslami hayat yaşamalarını temin için mümkün olduğu kadar cemiyetin geri tarafından koparmaya gayret koparmışlar daha doğrusu. Şimdi bunun psikolojisi nedir yani? Bunun psikolojisi nedir biliyor musunuz? Bunun psikolojisi şudur. Kendilerine güven yok.
Kendilerine güvenemiyorlar. Şimdi ben o şeyh efendilerine şunu sormak isterim. Yani siz mesela oradayken, değil mi efendim? Yani daha Müslüman olmamışken buraya geldiğinizde Müslümanlığın çok önemli, çok güzel bir değer olduğunu, hakiki bir din olduğunu, son hakikatin temsilcisi olduğuna inandınız mı? Evet. Yoksa bu haliniz nedir? İnanmışlar. Peki siz bu inancınızı, bu durumunuzu, bu güzelliğinizi neden geldiğiniz yerdeki insanlara da götürmeyi düşünmüyorsunuz? Değil mi? Bu acı bir soru değil mi yani?
Tabii o güven kaybı olunca bu sefer hani ben o tarafa kayarım diye kaymayayım diye o zaman duvar çekiliyor.
Evet. Yani şimdi o zaman ya bunun yollarını niçin aramıyorsunuz? Veya şöyle diyelim, neden öyle bir topluluk kurdunuz ki dışarıdaki insanlar hiçbir zaman buraya gelemez, gelse bile rahat edemez bir topluluk kurdunuz? Neden bu kadar içe kapandınız? Neden dışarıya doğru açılmıyorsunuz yani? Şimdi bu çok önemli bir soru, çok önemli ve benim gördüğüm mesela en ciddi mesele bu. Şimdi hizmeti diğerlerinden ayıran önemli bir nokta bu idi. Yani hizmetin işte intrafaith'i var, yani diğer Müslümanlarla alaka, ilişki, münasebet geliştirme, interfaith var. Diğer insanlar, diğer din gruplarıyla alaka, ilişki, münasebet geliştirme. Ama bütün bunlara rağmen Hoca Efendi 10 kere belki neden böyle diyor? Bir şeyden endişe ediyor. Benim acizane kanaatim. Nedir o? Yani hizmet içine kapanacak. Bundan endişe ediyor. Şimdi bunun aslında bazı emarelerini de görmüyor değiliz mesela. Israrla işte mesela Hoca Efendi tek başına bir cami projesine olumlu bakmadı yaşadığı hayatında. Efendim kültür merkezi içinde bir cami. Neden kültür merkezi içinde bir cami? Çünkü kültür merkezi çok fonksiyonlu bir şey. Yani oraya işte diğer insanlar da gelir, orada diyalog yemekleri toplantıları yapılır, konferanslar yapılır ama içinde cami de var. Mesela Chicago'da kültür merkezinde biz kaldık yani. Ne kadar güzel, çok fonksiyonlu, fevkalade önemli. Ama şimdi orayı sadece bir cami olarak bina ettiğiniz zaman Müslümanların haricinde kimse gelmez. Zaten gelmeyin diyorsunuz yani.
Hocam zaten şöyle bir şey var çok basit olarak da ticari bir emtiada bile çok kaliteli bir şey üretiyorsanız bunu pazara girerek kalitesini ortaya çıkartırsınız.
Evet.
Yani herkesin olduğu yerdeki o pazarda yoksanız sizin o kaliteniz zaten gerçekte kalite olsa da Değerde, alıcıda, bilinmede kalitesiz duruma düşmüş olur.
Eyvallah. Hocam bir husus daha söyleyeyim. Mesela aynı şey işte İslami okullar kurma meselesi de. Yani kimse demiyor, yani elbette biz dinimizi öğreneceğiz, elbette öğreteceğiz, elbette bunun yollarına bakacağız. Ama nasıl ve nerede? Sadece İslami okul kurduğun zaman o zaman sadece Müslümanlar gelir. Halbuki mesela ne diyelim, seküler okul kuralım. Fakat içinde Müslümanlar da olsun, hizmetin mensuplarının çocukları da olsun. Onlar dini eğitim yapsınlar. İlgi o okulun içinde ama mümkünse diğerleri de olsun. Çünkü bu hizmetin felsefesi buydu yani. Herkese ulaşabilmek ve hakikatimizi herkese taşıyabilmek. Yani biz neden böyle yani sanki İslam son hakikat, son din ve herkes için bir yol, herkes için bir kurtuluş yolu değil gibi hareket ediyor. Neden bu kadar kıskancız yani? Bu bizim amana kimseye vermeyelim. <laughs> Kimse bunu görmesin. Kapatalım kapıları, kimse girmesin. Nedir bu psikoloji Allah aşkına?
Yok tabii zaten Hoca Efendi bıraktığı en büyük miras o. Hani bir batılı yazar da güzel değinmişti. Hazreti Mevlana ne olursan ol gel diyor. Hoca Efendi ise diyor paradigmayı değiştirdi. Ne olursan ol ben geleyim. Zaten öyle olduğu müddetçe de onu da devam ettirecek. O şekilde ayakta kalacak inşallah. Hocam bir gelecek programda devam etmek üzere burada noktalayalım isterseniz.
Eyvallah hocam, teşekkür ederiz.